Merhaba, tarihin tozlu sayfaları arasında kalmış, bir zamanlar Orta Çağ Avrupa'sının temellerini sarsan, imparatorluklara kafa tutan ama sonunda sanki bir sis perdesinin arkasında kaybolan bir inançtan bahsedeceğiz bugün. Evet, konumuz Balkanların o kayıp sapkınlığı, yani Bogomillerin inanılmaz hikayesi. Şöyle bir düşünelim. Orta Çağ'da o görkemli kilise ve güçlü devletler için en büyük tehdit, en tehlikeli sapkın grup kim olabilirdi? Bu sorunun cevabı bizi hiç beklemediğimiz bir yere, Balkanların tam kalbine, gizem ve isyanla dolu bir inancın merkezine götürüyor. Ve işte karşınızda Bogomiller. Her şey onuncu yüzyılda, o zamanların Bulgaristan'ında başlıyor ve bu dini ve aynı zamanda sosyal hareket bir alev gibi bütün Balkanlara yayılıyor. Ve yayıldığı her yerde mevcut düzenin adeta her zerresine meydan okuyacaktı. Bogomilleri tam olarak anlayabilmek için önce onların o oldukça radikal evren görüşüne bir dalmamız lazım. Çünkü onlara göre bizim içinde yaşadığımız bu dünya, bildiğimiz, sandığımız gibi bir yer kesinlikle değildi. Bütün felsefelerinin temelinde işte bu kavram yatıyor, düalizm. Yani diyorlar ki evren birbiriyle ezelden beri savaşan iki temel güç tarafından yönetilir. Bir tarafta mutlak iyilik var, diğer tarafta ise tam karşısında mutlak kötülük. İşte tam bu noktada işler gerçekten de çok ilginç bir hal alıyor. Bogomillere göre evrende tek değil iki yaratıcı vardı. İyi olan Tanrı bizim göremediğimiz o ruhani alemi yani ruhlarımızı yaratmıştı. Ama Tanrı'nın isyan edip yoldan çıkan ilk oğlu Satanael, şu an dokunabildiğimiz, görebildiğimiz her şeyi yani tüm maddi dünyayı ve bizzat kendi bedenlerimizi yaratmıştı. Bu ne demek biliyor musunuz? İçinde yaşadığımız bu dünyanın aslında kötü bir varlığın eseri olduğu anlamına geliyordu. Onların bütün felsefesini aslında şu cümleyle özetleyebiliriz. Eğer bedenimiz ve bu dünya kötü bir varlık tarafından yaratıldıysa, o zaman bizim ruhumuz bu bedenin içinde bir mahkumdur, bir tutsaktır. Tek bir amaç var: bu hapishaneden kaçmak ve ait olduğumuz o ruhani, iyi aleme geri dönmek. Peki, içinde yaşadığınız dünya kötü bir tuzaksa nasıl bir hayat sürersiniz? Cevap aslında çok basit, onu ve içindeki her şeyi tamamen reddederek. İşte bu inanç, Bogomilleri o dönemde Orta Çağ dünyasının kutsal saydığı ne varsa hepsine sırt çevirmeye itti. Bu liste var ya, resmen Orta Çağ düzenine karşı yazılmış bir isyan manifestosu gibi. Kilise hiyerarşisini reddediyorlar çünkü onlara göre kiliseler şeytanın mabetleri. Haçı bir işkence aleti, ikonları da bildiğiniz put olarak görüyorlar. Evlilik ve üremek mi? Onlara göre en büyük günahlardan çünkü yeni ruhları yeni beden hapishanelerine tıkmak demek. Mal mülk, zenginlik, bunlar insanı bu kötü dünyaya bağlayan zincirler, prangalar.
Ve tabii ki şeytanın düzeni olarak kabul ettikleri devlete ne askerlik yapıyorlar ne de tek kuruş vergi ödüyorlar. Tam bir ret cephesi. İyi de bu hapishaneden kaçış planı neydi? Nasıl kurtulacaklardı? Süreç iki adımlıydı. Birincisi gnozis. Yani ruhunun bu dünyaya ait olmadığı, ilahi bir kökenden geldiği şeklindeki o gizli, özel bilgiye ulaşmak. İkincisi de çilecilik. Yani bedenin tüm isteklerini oruçla, bekaretle ve çok katı bir vegan diyetle reddedip ruhu arındırmak. Tabii bu kadar katı bir yaşam tarzı herkesin harcı değildi. Bu yüzden Bogomil toplumu kendi içinde ikiye ayrılıyordu. Bir yanda mükemmeller adını verdikleri seçkin, ruhani liderler vardı. Onlar bu çileci hayatı harfi harfine uygularlardı ve kurtuluşa erdiklerine inanılırdı. Diğer yanda ise inananlar vardı. Onlar bu liderleri destekler, daha normal bir hayat sürer ve ruhlarının belki de bir sonraki yaşamda, yani reenkarnasyonla arınarak kurtulacağını umarlardı. Evet, doğru duydunuz. Reenkarnasyon inançları vardı. Şimdi bir düşünün. Hem dini otoriteyi hem de dünyevi otoriteyi bu kadar kökten reddeden bir hareketin Avrupa'nın o zamanki güç odaklarından, yani kiliseden ve imparatorluklardan çok şiddetli bir tepki görmesi sizce de kaçınılmaz değil miydi? Elbette öyleydi. Onlara en çok karşı çıkanlardan biri olan Rahip Kozma'nın bu sözleri, aslında Bogomillerin yerleşik düzen için ne kadar büyük bir tehdit olarak görüldüğünü gözler önüne seriyor. Onlar sadece farklı düşünen bir grup değildi. Sistemin en kutsal saydığı şeylere doğrudan hakaret ediyorlardı. Ve bu tehdide verilen cevap inanılmaz derecede acımasız oldu. Yüzyıllar boyunca sürecek bir zulüm ve yok etme kampanyası başladı. Önce Bulgaristan'da sapkın damgası yediler, sonra Bizans İmparatorluğu liderlerinden birini Hekim Bazil'i Konstantinopolis'te halkın gözü önünde diri diri yaktı. Batıdaki ruhani müttefikleri olan Katarlar, korkunç Albi Haçlı seferleriyle tarihten silindi. Son olarak da Bosna'daki son kaleleri, Engizisyon mahkemeleri ve üzerlerine gönderilen yeni Haçlı ordularının hedefi haline geldi. Tam da Bogomillerin kaderi artık tükenmek üzereyken, tarih sahnesine Balkanlarda yepyeni ve kimsenin beklemediği bir güç çıktı, Osmanlı İmparatorluğu. İşte bu gelişme onların hikayesinde her şeyi değiştirecek dramatik bir dönüm noktası olacaktı. Yüzlerce yıldır hem Katolik Kilisesi'nden hem de Ortodoks Kilisesi'nden zulüm gören Bogomiller için Osmanlıların gelişi bir felaket değil, tam tersine bir kurtuluş demekti. Osmanlı yönetiminin o dönemdeki dini hoşgörüsü onlara nihayet nefes olabilecekleri, hayatta kalabilecekleri bir alan açtı. Peki ama Bogomiller neden bu kadar kolay ve kitlesel bir şekilde İslam'ı benimsedi?
Cevap, iki inanç arasındaki o gerçekten şaşırtıcı teolojik benzerliklerde yatıyor. Düşünün, ikisi de İsa'yı Tanrı'nın oğlu olarak değil bir peygamber olarak görüyordu. İkisi de ikonları ve heykelleri putperestlik olarak görüp reddediyordu. İkisinde de ayrıcalıklı bir ruhban sınıfı yoktu ve belki de en önemlisi, her ikisi de Hristiyanlığın temeli olan teslis, yani baba, oğul, kutsal ruh üçlemesini kabul etmiyordu. İşte bu kadar ortak nokta, özellikle Bosna'daki Bogomilerin İslam'a geçişini inanılmaz derecede kolaylaştırdı ve anlamlı kıldı. Bu büyük tarihi olay, bugünkü Balkanların kültürel ve dini haritasını kalıcı olarak değiştirdi. Bugün bildiğimiz modern Boşnak kimliğinin kökenleri, işte büyük ölçüde bu kayıp inancın İslam'a doğru evrilen bu ilginç yolculuğunu dayanmaktadır. Bogomilizm bir inanç sistemi olarak zamanla ortadan kalkmış olabilir ama arkalarında bıraktıkları miras son derece somut, bir o kadar da gizemli ve büyüleyici. İşte karşınızda Stetçiç. Balkan coğrafyasının dört bir yanına dalmış olan bu eşsiz, bu anıtsal mezar taşları, Bogomillerle ilişkilendirilen en önemli ve en somut arkeolojik kanıtlar olarak kabul ediliyor. Bu taşlar gerçekten de büyüleyici. Zaten UNESCO tarafından da dünya mirası olarak koruma altına alınmış durumdalar. Sayıları altmış binden fazla ve üzerlerindeki semboller tam bir sır perdesi. Güneşler, aylar, spiraller, av sahneleri, el ele tutuşup dans eden figürler, her biri sanki bize o unutulmuş dünyadan bir şeyler fısıldayan sessiz tanıklar gibi. Ve bütün bu hikaye bizi son bir soruya getiriyor. Acaba bu esrarengiz taşlar, maddi dünyayı bir tuzak olarak gören, insan bedenini bir hapishane olarak kabul eden ve tek kurtuluşu bu hapishaneden kaçmakta arayan bu kayıp inancın son sırlarını mı saklıyor? İşte bu, tarihin cevaplaması için hala bizi bekleyen sorulardan sadece biri.